İstemeyenle dolu, istemeyenle dolu. Dünya zaten senin isteklerini istemeyenlerle dolu, istemeyenlerle dolu. İstek konuşamadım, işte konuşamadım. Sen istesen de konuşamadım şimdi. Senin istediklerini istemeyenlerle dolu. İstemeyenlerle, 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 istemeyenlerle. Bu dünya istemeyenlerle, senin istediklerini istemeyenlerle dolu. Bak ne kadar zorluyor. Siktiğimin dili nasıl da peltekleşiyor. Bu dünya senin de benim de istediklerimi istemeyenlerle dolu. İstemeyenlerle, istemeyenlerle, istemeyenlerle dolu, taştı, dolup taştı bütün dünya. O yüzden fazla bu konuda zorlama. Sessiz bir yılan ol ve ısır hepsini. Bir kobra ol ve ısır hepsini. Saldırı, saldırı, saldırı. Bu kadar saldırıya karşı daha da büyük, daha da seri, daha da sağlam bir saldırı. Sabırlı sinirli, sabırlı öfkeli, sabırlı nefretten çıkma bir, çıkma bir sabır saldırısı, sabır saldırısı. Ne kadar fazla yorsa da bu seni, ne kadar fazla yorsa da bu beni, ne kadar fazla, ne kadar fazla, ne kadar fazla olsalar da yerin dibine sokacağım hepsini, yerin dibine sokacağım hepsini, zamansızca gömeceğim hepsini.